Balık geldi. Yunus balık avladı.
Oh.
Evet.
Akşam akşam vakti gitmeden önce.
Tam gideceğimiz zaman dur Yunus bir dakika çekeyim şöyle yakından. Evet. Mükemmel bir balık avladı Yunus.
Abi beni çek.
Çekeceğim Yunus. Yunus'un avladığı balık çok güzel bir balık.
Tam beni çek. Uzaktan.
Evet şöyle beraber çekeyim seni balıkla. El salla Yunus, senin balığın.
Akşam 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 eve gitmeden
Evet. Çok güzel bir balık. Nereden baksan yirmi yirmi beş santim var.
Osman Osman abiyle gitmeden önce tam gider ayak yarım saat gitmeden önce
Evet. Tam gidecektik. Tam gidelim diyorduk. Balık geldi.
e, bırak istersen şöyle çek.
Düşürme.
Hayırlı düşünme.
Şu yere koy.
Koyacağım.
Evet. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun Yunus. Denizde bir tane avladın. Gölde de avladın.
Şükür. Her gittiğimiz yerde bir tane oluyor.
Evet. Evet Yunus'u da çekeyim şöyle. Elini ısırmasın. Çırpınırsa, çırpınınca eline şey batabilir. Dikkat et. Çengel batar. Evet çıkar Yunus. Dur bekle bekle bekle. Acele etme. Acele etme bekle.
Can, canı yandı.
Evet bekle biraz.
Kapat istersen.
Tamam. Hayırlı olsun tekrar. Burası Ekşili Göleti.